Akşamlar dilerim. İstanbul'da oynanan enerji beden oyunlarından e, çıkamadığım için oyunlara açıklama kararı aldım ve açıklıyorum. Blogspot, e, Blogger'daki, affedersiniz, Blogger'daki e, karaittifak blogspot nokta com adlı adresimden de yazılı açıklamalarda bulunuyorum. Bir tanesini de bu şey, şu anda açıklamak istiyorum. İstanbul'da bu bahsettiğim Çuhacan'daki bu Taşçı Bülent diye birisi var. Bu oyunların içerisine beni onlarla hapsedip de Ukrayna'ya kilitledikleri. Onlarla birlikte Diamandi diye bir tane firma var. Diamandi firmasını oynatıyorlar şu anda Moskova'da. Ve Diamandi firmasının e, çalışan bir personeli var. Onun yüzü e, göğüs bölgesi olarak büyüyor. Daha önce yazılarımda bahsetmiştim. E, bu elbiselerin organ düşürülmesi, Bülent'in yanında çalışan Yakup'un işte, e, yüzü, vücudunun organ olarak düşürülmesi, işte Tokatlı olduğum için onun yanında da Tokatlı birisi çalıştığı için onun enerji beden kıyafeti işte eşcinsel giydikleri için organ düşürülüp etraftaki insanları da eşcinsel yapıyorlar gibi bir olay var. Ve onlarla yarışan da Diamandi diye bir firma var. İşte, işte Atilla Karat var, Diamandi var. İşte bu takım, bu çeşitli firmaların bütün gün oyunlarını oynuyorum ve artık çok sıkıldığım için de her şeyi de paylaşıyorum. Bilmiyorum yani, hani güçlü firmalar, şey firmalar ama yapacak bir şey yok. Öyle de gidiyorum, böyle de gidiyorum. Ve daha sonra e, yüz oyununda baş tacı kelimesinden bahsetmek istiyorum. Baş tacı kelimesi e, ne kullanmaları şu şekilde gerçekleşiyor. Ülke yönetimi ya da ülke yönetimleri için belirledikleri yüz büyütme e, oyunu var. Mesela birisinin yüzünü göğsünüzde taşıyorsunuz ve o kişinin yüzü büyüyor. Ve kendi başınız hariç başka bir insanın başında şu şekilde şuranızda ters büyütüyorsunuz ve alnı tam şurada olmuş oluyor. Alnı burada olduğu zaman e, bir kadının gerdanlık taktığı zaman baş tacı olmuş oluyor. Yani bu baş tacı sözünü bu şekilde mi uyarladılar yoksa bu şekilde mi oluyor bilmiyorum. Fakat bu şekilde yaptıkları, belirledikleri kişiler İstanbul'dan birkaç kişi var. E, bu şekilde belirledikleri kişiler sizin üzerinizden hayatını yaşıyor ve kendisine hiçbir zarar gelmeden işte İstanbul'daki belli, mesela ben İstanbul'da yaşadığım için e, bahsediyorum. Şu an Moskova'dayım ama e, işte İstanbul'da belli işte ne bileyim işte size önemli yerlerde, önemli görevlerde onların enerji beden kıyafetleri kullanılıyor ve o şekilde yaşamaya, yaşamaya çalışıyorlar. Dediğim gibi anlatmamın sebebi yani yedinci ülke oldu bu. Bunların içerisinden çıkmak istediğim ama çıkamadığım, yani karaittifak blogspot nokta com e, yazılarımı paylaştığım adresim. Orada daha net, daha detaylı açıklamalar yapıyorum ve e, sizin de belki çözmek istediğiniz ya da oyunlara girmek istediğiniz ya da oyunlardan çıkmak istediğiniz, çünkü biliyorum bu işte bu oyunun içerisinde tek de değilim. Birçok insan kendi başına işte yolda karşılaşıyorum, beyinleri bir şekilde yanarak ya da farklı tikler, itemler vererek dolaşan insanlar da görüyorum. Ee, birçok yerde de gördüm ve belki de bazı oyunların şifresini siz de çözebilirsiniz. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.